Şahsiyet, CHP'ye yamanan Davutoğlu'na kaldıysa. Hayatı boyunca Cumhuriyet Halk Partisi ile mücadele ettiğini söyleyip, kurduğu partiyi CHP himayesinde seçime sokan Ahmet Davutoğlu, dindarlara bir küçük nefesi bile çok gören Sözcü gazetesinden Özlem Gürses'e konuşmuş. Akit TV'ye geldiğinde kendisine sormuştum. En nihayetinde seçime CHP listesinden girmeyeceksiniz değil mi? Davutoğlu'nun cevabı, senin dilinle beynin arasında bir ilişki var mı ile başladı. Benim hayatım CHP ile mücadelede geçti. Sen bana böyle bir soruyu nasıl yöneltirsin? Davutoğlu bu sözleri sarf ettikten 3 sene sonraki ilk seçimde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden aday olmayı kendisine layık gördü. Anadolu'ya çıkıp bir selam versem, milyonlar peşimden yürür demişti ama. 30 takla atarak 500 selam verdi. Öz ve öz halasını bile kendisine oy vermeye ikna edemedi. 5000 kişiyi bir alanda toplayamadı. Partisinden milletvekili olanların yarısı istifa etti. Ama o hala AK Parti'ye laf saydırmakla meşgul. Özlem Gürses'e demiş ki, AK Parti, içinden şahsiyetli isim üretemedi. Şahsiyetli isimleri de törpüledi. Çıkmak isteyeni engelledi. Şahsiyet neyle olur? Bir gün önce söylediğin sözü çiğnememekle olur. Ahmet Davutoğlu CHP ile hayatı boyunca mücadele ettiğini belirtip, CHP ile ittifak kurma sorusunu bile kendisine hakaret olarak yorumlarken, 3 sene sonra aynen bu rezilliğe imza atmış ise, nasıl şahsiyet iddiasında bulunabiliyor? AK Parti'den 30 milletvekili istifa edecek demiş iken, AK Parti'den bir istifa bile yaşanmamışsa, Davutoğlu'nun partisinin ise yarısı istifa ederek kendisini yarı yolda bırakmış ise, buna rağmen başkalarını şahsiyetli olmamakla suçlayanlar da, şahsiyet olur mu? Kendisinin boyu ile dalga geçen, kürsüde konuşurken ayağının altına konulan tahtayı fotoğraflayarak, stratejik takoz ifadesini manşete yerleştiren Sözcü gazetesine gidip röportaj vermek nasıl bir şahsiyetin dışavurumudur? AK Parti içinde Numan Kurtulmuş gibi, Hakan Fidan gibi, Berat Albayrak gibi, İbrahim Yumaklı gibi, Ömer Bolat gibi, Yılmaz Tunç gibi, Alparslan Bayraktar gibi, Yusuf Tekin gibi aklı selim hiç kimsenin itiraz edemeyeceği onlarca şahsiyet sahibi bakan ve Nis milletvekilleri var iken, Ahmet Davutoğlu kendisini hangi kibir dağının zirvesinde görüyor ki, AK Parti şahsiyetli isim üretemedi diyebiliyor. Şahsiyet, hayatı boyunca mücadele ettiği, din karşıtı dediği, eşinin başındaki örtüyü öğretim üyesiyken bile çıkarttırmaya çalışan CHP gibi bir partinin listesinden siyaset yapmak mıdır? Şahsiyet dediğiniz şey, bu iki dudağım arasından AK Parti aleyhine tek kelime çıkmayacak dedikten sonra, haydi yanlışını gördüğünüz zaman eleştirin, ona da itiraz etmem. Ama ittifak yaptığınız CHP'nin genel başkanlarının Hamas için terör örgütü iftirası atmasına tek kelime edememek midir? Nasıl bir şahsiyetten bahsediyorsunuz? AK Parti'yi sadece konuşuyorlar diye itham ediyorsunuz. CHP onu da yapmıyor.
Bir de üstelik toprağını savunan insanları terörist olarak ilan ediyor. Siz nasıl bir şahsiyete sahipsiniz ki, Gazze'de toprağını savunan insanlara terörist diyen genel başkanı, bu ülkenin cumhurbaşkanı yapmaya kalktınız. Bu ülkede milyonlarca üniversiteli kızı. Onların içinde sizin kızlarınız da var. Sizin eşiniz de var. Başındaki örtü sebebiyle okuma haklarının olmadığını söyleyen, bunun için Anayasa Mahkemesi'ne dilekçe veren Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkeye Cumhurbaşkanı seçtirmek için şehir şehir dolaştığınız halde, bugün nasıl oluyor da şahsiyetten bahsedebiliyorsunuz? Yedi Kocalı Hürmüz gibi, 6+1 partiyle yaptığı ittifakla, içinde hem milliyetçilik iddiasındaki İYİ Parti, hem de onun zıt kardeşi HDP'nin olduğu bir kırlı ittifakla Cumhurbaşkanı seçilmek isteyen Kemal Kılıçdaroğlu, sizi adam yerine bile koymadan, kendi başına Ümit Özdağ 3 bakanlık teklif ettiğini, siz haftalar sonra kamuoyuna yapılan açıklamalardan öğrenmediniz mi? İlk öğrendiğinde böyle bir şey yok diye kamuoyu açıklama yaptığın halde, yazılı belgesi ortaya çıktığında, bu ülkenin başına Cumhurbaşkanı seçtirmek istediğin adamın, seninle alay edercesine, evet böyle bir yazılı anlaşma yapmışım demesi üzerine, sende nasıl bir şahsiyet var ki, ne muhatabına bir cümle edebildin, ne de partinden istifa edebildin. Ne de o gün, biz bu ittifaktan ayrılıyoruz diyebildin. Bu rezillikler yaşandıktan bir yıl sonra dahi mahalli seçimlerde, gidip CHP'li adaylara oy verdirdiniz. Birçok yerleşim biriminde, %1 oyla %2 oyla CHP'li adayların seçim kazanmasını sağladınız. Bu mudur şahsiyetli siyaset? Eşinin başındaki örtüye düşman olan partiyi, seni başbakanlık koltuğuna oturtan partiye tercih etmek midir şahsiyetli olmak? Diyanet İşleri Başkanı tesettür hutbesi verdirdi diye salya sümük saldıran CHP'lileri seyredip, AK Parti'de şahsiyetli isimler öne çıkamadı demek midir şahsiyetli olmak? Nasıl bir şahsiyetten bahsediyorsunuz ki, Milli Eğitim Bakanlığı'nda yıllar sonra dini bilgilerin daha kapsamlı verilmesi için adımlar atılmasını, birlikte seçime girdiğiniz CHP'li milletvekilleri, Cumhuriyet karşıtlığı ve laiklik düşmanlığı diye tanımlayıp hedef gösterirken susup, AK Parti içinden şahsiyetli isim çıkmadı diyerek AK Parti'ye kara çalmak mıdır? Şahsiyetli olmak. AK Parti iktidara geldiği günden bu yana ülkeyi gericiliğe götürdüğünü iddia eden, ekonomisini bozduğunu öne süren, kadrolaştığını söyleyen CHP'ye gidip onlara yaranmak mıdır şahsiyetli olmak? AK Parti'nin sadece son 4-5 yılını değil, 23 yılını birden suçlayan CHP ile, siz şahsiyetli bir siyasetçi olarak nasıl yan yana oturabildiniz? Hiç sormadınız mı kendilerine? AK Parti'nin ilk 15 yılında biz de o partinin içindeydik. Bu suçlamaları bize de mi yapıyorsunuz? Yazdıklarımda bir yanlışlık varsa, Sayın Davutoğlu buyursun açıklasın. Boğazına kadar yolsuzluğa batmış bir Ekrem İmamoğlu için kuramadığı cümleyi, düne kadar aynı parti içinde mücadele ettiği AK Partililer aleyhine nasıl sarf edebildi? Nasıl şahsiyetli isim çıkmadı diye bir de buyursun açıklasın.